Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda YİĞİTTEKİN. Bugün sizinle harika bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün Çubuk Abant Parkı desem yalan olur. Bugün Çubuk Karagöller'deyiz arkadaşlar. Karagöl yani göl park diyelim. Gölü göstereceğiz. Arkadaşlar burası böyle gördüğünüz gibi. Harika bir yer. Burada da kardeşim var.
Merhabalar.
Bayağı da seni video çekmiyoruz İpekciğim. Takipçilerimize ne istersin? Kaç like gelsin?
doksan like.
Bence de doksan like gelsin. Çünkü seksen bir aboneyiz. Haklı değil miyiz? on like ne la? Hayırdır baba?
Evet yani. Biz şimdi Çubuk Karagöl'deyiz.
Karagöl'deyiz. Gölde arkamıza gözüküyordu şuradan arkadaşlar. Şimdi şöyle gezintiye dolaşacağız kardeşimle. Bayağı bir ıssız yerlere gideceğiz. Burada da böyle bir şey var. Benim de yeni saçım nasıl olmuş? Şöyle bir bakın yeni saçım nasıl olmuş arkadaşlar. Saçımı bağladım. Tatil orada geçirecek diyelim. yedi tane challenge gelecekti. Gel, gelmeyebilir, kusura bakmayın. Ama getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ya bilmiyorum, Ali sattım demiyorum ama İstanbul'un neredeyse ilk defa gidiyorum. İkinci defa mı ne? Bir görsün istedim Ali'nin de. Çekeriz inşallah arkadaşlar. Buradan Ali'ye selamlar. Zaten bu videoyu izleyince Ali konuştuklarımı duyacak illaki. Burada da böyle bir kaya var arkadaşlar. İki gezintiye çıkalım bakalım. Bayağı tehlikeli bir yere gideceğiz arkadaşlar. Ormana falan. Ya ben ormanda gezinti en sevdiğim.
Şey çıkar mı? Ayı falan.
Ya domuz çıkabilir İpekciğim.
Abi. Çok köpek çıkabilir belki.
Şunu abim var. Beni çeker misin? Evet arkadaşlar. Kameramanını İpek'e devrettim. Beni daha rahat görmeniz için. Cebimde şu an ne kadar var arkadaşlar? Yaklaşık on kuruş.
Bakalım on mu? yirmi beş kuruş lira para var arkadaşlar. Sakız alacağız. Şimdi hemen sakız almaya gidelim desen yalan olur. Gezintiye çıkalım şöyle. Şimdi arkadaşlar İpek'te doğadayız. Ali de olsa iyi olur aslında. Olmaz mıydı?
Evet, çok iyi olurdu.
Buradan Ali'ye ne demek istiyorsun? Beni çeksen yerine çekiyor.
Evet.
Beni çek, beni çek. Yeni çekme. Gel yaklaş. Arkadaşlar şöyle gösteriyor etrafı. Gidelim bakalım. Ya paralarını seni düşürüyorum. Ay ay. Buldum.
Abi şuraya da düştü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu.
Dur abi.
Arkadaşlar. Arka Arkadaşlar köpek geliyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şu an kamerayı da tutamıyorum. Arkamda çekemiyorum. İpek kaç, çabuk kaç. Arkadaşlar İpek ısıracak. İpek ısıracak. Arkadaşlar İpek ısıracak. Saklan saklan saklan. Arkadaşlar kayan etrafına saldırdı.
Ay.
Saatimle kaçıyor.
Abi.
Saatimle kaçıyor, reklam yapmıyor. Köpek şurada. Bakın havlıyor arkadaşlar, korku değil.
Biraz göremeyebilirsin.
Arkadaşlar burada böyle bir çardak bulduk. Şimdi buraya sabitleyeceğim kamerayı. Beni daha rahat izleyebilirsiniz diye. Şimdi taşı alalım. Şuraya otur mu, nasıl gözüküyor? Açtın mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Demin işte köpek kovaladı. Çok zor anlar yaşadı. İpek de burada geldi. Acayip yoruldu. Isıracaktı değil mi bacağından?
Evet. Ay kaç.
Kurt mu, kangal mı, ayı mı, domuz mu belli değil. Yani bayağı korktu. Şuradaki koca kayayı gösterdim şimdi. Demin gösterdim zaten. Şimdi bir tane bank bulduk. Kamerayı da sabitledim. Orada oturuyoruz arkadaşlar. Bayağı yoruldum yani. Köpek tam ısıracaktı bacağıma. Kurgu kesinlikle değil İpekciğim. Değil değil mi kurgu?
Evet, kurgu değil. Gerçekte köpeği gösterseydik köpek kamerayı falan ısırabilirdi.
Yani gösteremedik. Gerçekten yalan söylemiyoruz. Size burada anlatamam.
Ama köpek fotoğrafı koyabiliriz kameranın üstüne. Videoya.
Evet olabilir. Kardeşim de buradan çok seviyorum.
Abi.
Arkadaşlar uzun zamanda video atmıyorum. Bir nedeni yok yani. Sıkıldım, izlenmeler düştü. seksen bir abonemiz var arkadaşlar. Video otuz izleniyor. Ya ben bunu anlayamadım. Bu YouTube'da çözemedim. Akvaryum iç filtre videomuz iyi izlendi. Bundan sonra akvaryum videosundan başlasam. Sadece şey mi yapsam eğlence, yoksa challenge mı gelsin? Ya siz karar versin, yo, karar verin, yoksa karışık mı yapayım sadece? Saçımı da yoruma yazın nasıl olmuş. Ya biraz daha gezdiririm size. Ondan sonra şöyle videoyu kapatırım. Burada biraz sohbet etmek istedim size. Ondan sonra hadi gidelim bakalım arkadaşlar.
Abi ilk önce parkı gösterelim, sonra de dereye bakalım.
Şimdi buradan göle gideceğiz arkadaşlar. Şuradan yavaşça gidelim.
İlk önce parka bakalım.
Şimdi buradan göle gidiyoruz arkadaşlar. Biz de tam nerede olduğunu bilmiyoruz. Bayağı değişik bir yer. Etrafı şöyle çekiyorum. Her yerimiz orman.
Aa,
Çardak var ama insan görmedi şu ana kadar. Aşağıda var ama burada görmedi insan. Şimdi şuradan yavaşça iniyoruz arkadaşlar.
sadece gölü görüyorum ben abi.
Arkadaşlar beni şöyle gör. Ben nasıl olmuşum? Tam gözükmüyor, gözüküyor muyum?
İyisin abi.
Şimdi bayağı taşlı yol bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş insan gözükmeye başladı. Sanki bizim olduğumuz yer dağ gibi. Burada aşağı ova gibi değişik bir yer, anlayamadım. Gölün yanına gittiğimizde kamerayı açarım. Arkadaşlar şimdi gölün kenarına geldik. Gölü göstereceğim. Burada dağlık işte. Demin buradan indik. Şöyle Ali de gel dedik. Ali hatırla. Şimdi tarcanın üstüne çıkacağız. Şöyle dikkatlice tutayım. Göl burası arkadaşlar. Güneş yansıyor. Tam göremeyebilirsiniz. Bayağı büyük Karagöl Gölü. Demin ördekler falan vardı ama ördekler şu an yok. Herhalde ileride göstereceğim biraz sonra. Ha ana ördekler buradaymış arkadaşlar. Şöyle zoomlayayım arkadaşlar. Acaba bunlar biri mi koydu, kendileri mi oldu? Onu bir çözemedim.
Yok belki dereden yüzmüşlerdir.
Buraya yüz bin like gelirse koyu balığı koyacağız desek şaka olur. Bilmiyorum. yüz bin like gelsin mi?
Gel.
yüz bin çok. Koyu balığı koyacağız. Buraya akvaryum yapacağız desek öyle bir şaka yaptık. Burada ördekler.
Ama olamaz çünkü o kadar derin ki bir insan.
Ya derin olmasa bile buranın altı bataklıktı. Tabi bunlar yüzmeyi çok iyi bildi bile. Allah Teala bunlar ona göre yarattığı için batmıyorlardı.
Mesela
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaç like gelecekti bir daha söyle.
doksan like
doksan like. İzlenmeler iyi artsın mı?
artsın.
Tamam arkadaşlar. Bir el salla, abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zile tıklarsanız bay bay.
Çanı da açın bak, çok zor bir şey değil arkadaşlar. Israr ediyorum ama çok zor bir şey değil. Lütfen şu çanı açın. Bir an önce bize para kazanak. Bay bay.